Selamlar, sevgiler, saygılar dostlar, geldik abi Wild Wild Riches'tayız. 10K'lık güzel bir kasamız var. Bunu katlamaya çalışacağız. Umarım başarılı olabiliriz. Bu arada arkadaşlar bugün Süper 10 Bet'teyiz. Yorumlar kısmında Süper 10 Bet'in linki olacak. Sizler de oradan üye olduğunuzda abi günün ilk yatırımınıza %30'luk bir çevrimsiz yatırım bonusundan direkt olarak yararlanabilirsiniz. Hadi bakalım şöyle merdiven taktiği, güzel bir kazanç istiyoruz. Şöyle seri bir şekilde güzel güzel white white'ları görelim. Abi şöyle betimizi yükseltirken vermesi lazım. Şöyle bir 450'ye kadar yükselteceğim. 210'dan çevirdik mi? Çevirelim. 225, 240, 270, 300, 375, 450, 450 betten White Wild. Çok güzelsin be oğlum. Hadi lan bir bonus falan. Yok, para var. Ortaya da ver. Çok iyisin. Ne verdin sona? Hadi lan bir jackpot. Abi şu 2K'da kalsın derken güzel kaldı, olur. Olur, direkt buradan 6K'yı koyduk. Güzel, şöyle bir 3500 lira kadar artıya geçtik. Şimdi şöyle düşürüyoruz. Düşürüp tekrardan yükselteceğiz. 90 betten yükseltmeye başlamıştık. 1500 lira biralardan olur. Hadi bakalım 150, 150 betten de bir white white. Ver bakalım bir bonus. Çok güzelsin be oğlum. Bonus geldi abi. Şu ödemeyi de alsak daha da güzel olurdu bak. Şu ekranı da alsak daha da güzel olurdu. 150 betten güzel bir bonus yakalamışızdır umarım. Hadi bakalım abi, şöyle boş geçmesin. Bir jackpot istiyorum bugün. Geldi White Wild. Ver bakalım ortaya, başa sona. Tamam. Ortaya da ver. Verdin mi ortaya? Yok abi, ortaya vermedi. Zaten ışıklar söndü. 1000 lira buradan. Hadi bakalım. Abi son 7 spin. Tamam. 1000 lira da şöyle biralardan. Geldi White Wild. Boş geçme oğlum. Kal. Son anda durdu be yukarıdan. Hadi. Tamam. Ver bir jackpot. Ver oğlum bir jackpot. Lan şuralara bir jackpot sıkıştırmalıydın abi. Bir majör falan atsan güzel olurdu ama hiç sıkıntı yok. 3500 lira da buradan. 3500 lira da buradan. Devam bakalım. Son 5 spin var abi. 5 spinde bu kasayı katlarız ya. 5 spinde bu kasayı katlarız. Hadi bakalım. Yaptım müdahale boş. Son 2 spin. Hadi oğlum. Lan şu bonusu bir uzatsak var ya, çok tatlı olur. Yok. Son spin. At bir white wild, yapma be. White wild gelse büyük ihtimal koyardık ama hiç sıkıntı yok. Canı sağ olsun. Şöyle düşürüp tekrar yükseltecektik abi. Şöyle 90 bete kadar düşürüp tekrardan yükseltiyoruz. Haydi bakalım. Şimdi şöyle yükseltirken yapıştırsın. Abi 18-19K'ya kadar kasayı dayadık. Şöyle bir 1K daha alsak var ya, kasayı katlıyormuşuz aslında ama hiç sıkıntı yok. Yükseltiyoruz. Yükseltirken koyalım abi, hadi. 375, 450. Bir kere daha düşürelim. Abi oyun white white atmayı kesti bak bonusa girdikten sonra. Hadi oğlum. 180. Ver abi. Ver white wild'ını.
120, 105, 90. Başlıyorum tekrardan yükseltmeye. Hadi bakalım. Gelsin abi bak. White Wild'e çağırıyoruz. 240, 270, 300. Tekrar ana kasaya döndük ya. Tekrar ana kasaya döndük abi. Şuna bak, kasayı katlamaya 1000 lira kalmıştı. Şimdi de zarara giriyoruz. 270 betten White Wild. Tamam. Ver şimdi abi ortaya. Güzel ver ama. Tamam. Ver şimdi sona güzel bir jackpot. Major kaçtı. Yok mu o yukarıda bir şeyler be? Sonda 1350'den 3 tane var. Güzel. Güzel abi. 6750 lira buradan aldık. Bak bu çok güzel oldu. Bu çok güzel oldu. Tekrardan şöyle bir kâra geçtik. Şöyle farmlamaya devam. 225, 210. Hadi bakalım şimdi şöyle bir tane daha yakalayalım abi. Şöyle 200 üstü bir White Wild. 200 bet üstü bir White Wild. Sonra koyalım ve kaçalım. 105. Her zamanki taktiğimiz abi. Bu taktikle kazanıyoruz. Bu taktikle zaten kazanmama ihtimalin çok düşük. Günlerdir de kasamızı katlayıp katlayıp kaçıyoruz. Bugün de o günlerden birisi olacaktır umarım. Hadi bakalım 375, 450. Bir kere daha. Hadi lan. Yok abi şöyle düşürüyorum tekrar. Bak şöyle 200'ün üstünde bir bet de yakalamamız lazım White Wild'de. Hatta bonusu 180, 180 betten White Wild. Sorun yok abi. Ver bir bonus. Bonus yok, para var. Ortaya da ver o zaman. Bu kez boş abi. Bu kez boş geçtik. Bu kez boş geçtik. Her seferinde şöyle bir 6-7K ödediği için bu kez boş geçti abi. 90 bet. Hadi bak bir tık daha düşeyim şöyle 81. Şimdi yükseltiyorum. 105, 120, 135, 150, 180, 210, bir kere daha 210, 225, 40, hadi lan. 270, 300, 375, 450, bir kere daha 450, bir kere daha. Şöyle bir 525 yapalım. Çok güzelsin be. 525 betten White Wild. Tamam. Ver abi şimdi ortaya da. Çok güzelsin. Çok güzelsin oğlum. Ver sonra güzel bir şeyler. Olur be. İşte bu be. İşte bu be. Ödemenin güzelliğine bak be abi. Şu yukarıdaki zaten var ya tek başına ortalığın anasını sikti ya. 30K'yı vurduk direkt. 30K'yı vurduk abi direkt. Saysın bakalım şöyle bir 30K'yı ya. Çok güzel vurmadık mı? Çok güzel vurduk. Şöyle bir saysın abi. Say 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 say. Adamsın oğlum. Adamsın oğlum. Güzel. Güzel güzel. Çok güzel. Çok güzel abi. Şöyle birazcık düşürelim bakalım. Alt limitimiz 30K olsun. 375 betten bir white white daha. Tamam. Ver bakalım ortaya. 50'ye mi çıkıyoruz abi? 50'ye çıkamadık. Abi hedef şöyle 50 olsun. Alt limitimiz de 30K. Kesinlikle altına düşmeyelim.
270. Hadi bakalım. Abi şöyle yüksek betlerden farmlayıp koymamız lazım. 180, 150, 135. Bak 120'den çevirmedik abi. Tamam. 90. Bir kere daha. Tamam şimdi. Şimdi yükseltiyoruz. Yine şöyle bir 450, 525'e kadar bir yükseltelim bakalım. 150, 180, 210, 225, 240, 270. Hadi oğlum. 270'ten bir 2-3 kere attık. 450, 525. Yok abi yok. Direkt var ya. Direkt var ya. Eritti. 7 bitirdi abi. Şöyle bir 300 betten bir kere daha atalım. Abi de şöyle ufak betlerden bir çevireyim. Şöyle bir ufak betlerden bir çevireyim. 18 betten bir çevirdik. Tamamdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kasamızı çok güzel bir şekilde abi kaça katladık? 3'e katlamış olduk. Bugün Süper 10 betteydik. Yorumlar kısmında Süper 10'un linki olacak. Sizler de oradan üye olduğunuzda abi her günün ilk yatırımına %30 çevrimsiz yatırım bonusundan direkt olarak yararlanabilirsiniz. Yani 100 lira yatırdığınızda abi 130 lira olarak hesabınıza geçiyor ve bunun bir çevrim şartı yok. Gerçekten güzel bir avantaj abi. Sizler de bundan yararlanabilirsiniz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı da kesinlikle unutmayalım. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Değerli yorumlarınızı da yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere dostlar. Tekrardan hepinize bol bol şanslar.